Wake from your sleep.
Selam arkadaşlar. Şimdi spora gideceğim. Bir on dakika ağırlık yapıp sonra yürümeyi planlıyorum.
The drying of your tears. Today we escape, we escape. Pack and get dressed before your father hears us. Before
Gülemiyorum da yüzüm gerildi. Arkadaşlar şu anda yaptığım aktivite kil maskesi yaptım anlaşılacağı üzere. En son herhalde üç yıl önce karantinada maske yapmışımdır. Ee, faydasını görürsem sizinle paylaşırım. Annemin bir tane maskesini yaptım. Şu anda yaptığım aktivite maskemle oturuyorum. Radiohead dinliyorum. Ve kitabımı okuyorum. Ama bir noktadan sonra müziğe kendimi fazla kaptırdığım için şarkıyı kapattım zaten. Neyse bu kitabı ay bu kitaba bayıldım. E, Türkçesini öğrenip söyleyeceğim size. John, John Steinbeck John John Steinbeck'in John, John Steinbeck Steinbeck John Steinbeck Stein
Koymayacaktım normalde, utandım çünkü ama çok komik.
Steinbeck Steinbeck East of Eden. Çok güzel bir kitap. iki yüzüncü sayfaya geldim. Onun dışında bu sabah erken kalktım. Üstümde bu aralar bir tedirginlik var. Niye bilmiyorum. Yani geceleri böyle uyanıp sesler duyuyorum. Yani mesela dün annemler eve geldiler sandım. Gece bir falan da. Böyle onların fısılda, fısıldaşmalarını duyduğumu düşündüm. İşte konuşmalarını duyduğumu düşündüm. Ayak seslerini duyduğumu düşündüm. Sonra bir baktım evde kimse yok. <laughs> Nasıl yani? Eee, o yüzden pek hoş değildi. Çok rahat uyuyamıyorum. Yani çok rahat uyuyamadım dün gece. Niye bilmiyorum. Böyle üstümde bir gerginlik var. Anladınız mı? Hani bu biraz özel olabilir ama ben maalesef hala regle olamadığım için hani hormonlarla alakalı mı onu da anlayamıyorum hiçbir zaman. İnsan atıyorum Yani kadınlar mesela ayın o dönemindeyken biraz daha tamam duygusal olurlar, gergin olurlar ama ben kestiremiyorum hani neden böyle. Çünkü olmuyorum. Olan bir şey yok yani, anladınız mı? O yüzden biraz üzücü tabii. Ya da mesela yanağımda sivilce çıkıyor. Hormonlardan dolayı mı yoksa bir yanlış bir şey mi yapıyorum onu anlayamadığımdan. Neyse, sorun değil. Ama bir haftaki önceki hayat sevincim yok. Bunu söylemek <laughs> istedim. Ama her zaman da yani öyle olacak diye bir şey yok tabii ki de. Oh. Geçen hafta da biraz ekstremdi ya. En ufak şeylerden bile çok büyük keyif alıyordum. Ki genelde ben öyleyim aslında ama arada bir böyle oluyor. Şimdi şu maskeyi çıkaracağım çünkü yüzüm çok kurumuş gibi hissediyorum şu anda. Bay bay. Bunu alıp okuyorsunuz. Biraz kalınca bir kitap. altı yüz sayfa ama çok güzel. Saçımı da harika toplamamış mıyım? Ay, bunu nasıl çıkaracağım?
Oh, hell breaks loose. Breathe, keep breathing. Don't lose your nerve. Breathe.
Selam arkadaşlar. Şimdi ağırlık antrenmanı yaptım. Omuz idmanı. Eve geldim. Aslında dışarıda kahve içecektim. Sonra dedim ki ya evde de yapabilirim. O yüzden evde içeyim. Evde neredeyse hiçbir zaman buz olmadığı için. Hem de ben buzdan çok haz etmediğim için. Çünkü kahveyi sulandırıyor. Bir bardağı süt dolduruyorum. Bu badem sütü. Sonra difrize atıyorum. Böyle yirmi dakika falan sonra bayağı soğumuş oluyor. Beni gayet tatmin ediyor. <laughs> Dünyanın en saçma ve çocuksu şeyi ama gerçekten pazar günlerini hiç sevmiyorum. Evin en dağınık olduğu gün. Hani e, hafta bitmiş artık. Ne bok yemişsen yemişsin. Hiç haz etmiyorum. En sevdiğim gün de pazartesidir bu arada. Yalnız en sevmediğim ve en sevdiğim gün arasında bir gün olması. Bence bu işte bir mantık hatası var. Biliyorsunuz.
Keep breathing. I can't do this alone.
Sing us a song, a song to keep us warm. There's such a chill, such a chill.
Oh, didn't see there. I was reading. Ew. Honestly,
And you can a spineless
Arkadaşlar selam. Bugün pazartesi. Umarım iyisinizdir. Ben geçen haftaya nazaran çok daha iyi hissediyorum. Gerçekten son altı yedi gündür çok hiç kendim gibi değildim, anladınız mı? Yani genelde çok hayat dolu. <laughs> Şimdi kendime iltifat etmek için söylemiyorum da gerçekten de normalde pozitif, enerjisi yüksek bir insanken geçen hafta normal bir insan gibiydim. <laughs> Ve hayatın öyle çok sıkıcı olduğunu fark ettim. Ee, çok halsiz hissediyordum kendimi genel olarak. Kötü hissediyordum. Şimdi erken konuşmuş olmayayım ama şu anda çok daha iyiyim. Bir kere sabah yataktan kalkma şeklim bile değişti yani. Sabahın köründe matkap sesine uyanmış olmama rağmen çok pozitif uyandım açıkçası. Ha bu arada insan her zaman pozitif olamaz. Olay pozitif olmak da değil ama olay hani içinizde o enerjinin olması, anladınız mı? O ışıltının olması bence. Şu anda öyle hissediyorum biraz da. Bence bu kesinlikle benim hormonlarımla alakalı bir durumdu ve hani hayat böyle yaşanmaz. Bunu kesinlikle düzeltmem lazım. Çünkü hala bir kadınım. <laughs> Hani e, ben şey sanıyorum son bir yıldır. Regle olmadığıma göre e, o kadınların stereotip duygusallığını göstermiyorum. Hani çünkü hormonlarım tarafından yönetilmiyorum artık. Çünkü hormonlarım tarafından yönetiliyor olsam, hani bir kadının duygusal olması ne demektir? Çoğu zaman adet dönemine girdiği için biraz daha olduğundan farklı bir insana bürünür. Bunun üstüne bu arada bir sürü çalışmalar var. Hani kadınların erkekleri çekici bulma seviyesi bile değişiyor. Hangi süreçte olduklarına bağlı olarak. Ben olmadığım halde bence çok etkileniyorum. Hatta olmadığım için normalden daha fazla etkileniyor olabilirim. Ve ortada somut bir kanıt da olmadığı için hani ne zaman duygu durumumun alt üst olmasının normal olmasına dair. O yüzden kestiremiyorum da böyle iyice dengesiz hissediyorum. Bu arada o kadar sıcak ki eminim size de oluyordur. Sıcaktan dolayı saçım hep böyle. Yani tarasam da böyle, yıkansam da böyle. O yüzden artık onu öyle kabullendim. İstediğim çok daha iyi hissediyorum. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Aa!
Çok şükür ya Rabbim ya. Ya hep böyle oluyor bende. Hep hayatımda her şeyin böyle biraz fazla kolay olduğunu hissettiğim çok güzel bir dönem yaşıyorum. İşte spor yapmak çok kolay. Ee, kendimi çok güzel buluyorum. Vücudum tam istediğim gibi, tipim tam istediğim gibi, çok enerjim var. Çok keyif alıyorum vesaire vesaire. Sonra bir anda bam! İşte vücudum biraz daha su topluyor, karnım şiş oluyor çoğu zaman. Dengesiz oluyorum. Elim terledi. Arkadaşlar ben size elim terliyor derken bu arada asla abartmıyordum. Bakın. <laughs> Aa! Aa! Bu üstümü de bu arada basketbol oynarken çok giyerdim. Şimdi bir giyesim geldi. Neyse. Ay çok sıcak. Çok sıcak. Arkası çok güzel bakın. Sürekli bir şeylerin arkasını göstermem. Ama benim hem kadına hem erkekte en çekici bulduğum yer sırt. Yani çekici derken en estetik bulduğum yer sırt. Sonra omuz. Bakın. Arkadaşlar saat gece on oldu. Yemeklerimi hazırladım. Size çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu arada bugün de kickbox dersim vardı. Çok çok güzel geçti. Babam aklına nereden geldiyse Brezilya cevizi almış. Yani aslında yaklaşık bir buçuk aydır yemiyorum. Çünkü bitmişti. Babama söylememe rağmen hatırlamadı almayı. Her neyse, Brezilya cevizini ben e, böyle bir senedir düzenli yiyorum diyebiliriz. Çünkü Huberman Lab'de selenyumun tiroid hormonunun üretilmesinin ön koşulu olduğunu öğrendim. Yani selenyum ve iyot tiroid hormonunun precursor'ları. Precursor yani e, vücudunuzda yeterli miktarda bu iki iyot ve selenyumdan o zaman tiroid hormonunuzun üretilmesi de aksayabilir. Size internete yazıp bakarsanız selenyum tarafınca zengin olan gıdaları ilk sırada direkt Brezilya cevizi var. Yani birkaç tane yemeniz yeterli. Ee, şimdi Brezilya cevizi diğer kuru yemişlerden daha pahalı bir kuru yemiş. Ama şöyle ki bunu zaten böyle fındık badem yer gibi yemeyeceksiniz. Günde birden fazla, yani ben iki tane yiyorum. Bazen iki buçuk tane yiyorum. Ama günde bir iki taneden fazla yerseniz size zararı dokunuyor. O yüzden böyle azar azar yiyeceksiniz sadece. Ben tadını da seviyorum ama çoğunlukla selenyum içermesinden dolayı yemeye özen gösteriyordum. Hani böyle somut bir geri dönüşünü gözlemledim mi bilmiyorum. Hani ama beni mutlu ediyor. <laughs> Sizin de aklınızda bulunsun. Dediğim gibi kilosuna bakıp, yani kilosuna kadar normal bir kuru yemişten daha pahalı. Ama dediğim gibi böyle avuç avuç yemeyeceksiniz zaten. O yüzden azaldığınız halde diğer kuru yemişlerden daha uzun gider muhtemelen. Bak böyle bir şey. Tadını sevmeyebilirsiniz bu arada. Ben tadını seviyorum gayet. Böyle üstün bir lezzet beklemeyin. Dediğim gibi daha çok faydalarından dolayı yiyorum. İyotu da hani mesela bunlar aslında nerede yaşadığınıza göre de değişiyor. Ne kadar miktarda tüketmeniz gerektiği. Bazı deniz kıyısındaki şehirlerde, özellikle mesela Uzak Doğu'da denizden o kadar yoğun bir iyot kokusu geliyormuş ki insanların diyetlerinde iyot tüketimine özen göstermelerine bile gerek yok. Sadece mesela şehirde dolaşmaktan, o kokuyu solumaktan bile vücutları yeterli miktarda iyot alabiliyormuş. Ama onun dışında diğer coğrafyalarda yaşayan insanlar için çoğu zaman takviye gerekiyor. Ben de iyotlu tuz kullanıyorum. Hani muhtemelen sizin evdeki tuz da iyot ilave edilmiştir dikkat ederseniz. Ee, onun dışında hangi gıdalar iyot tarafından zengin açıkçası bilmiyorum. Selenyumda dediğim gibi Brezilya cevizinin böyle çok az bir miktarda çok fazla selenyum var. Öbür gıdalar için çok çok daha fazla porsiyonlarda tüketmeniz lazım. Aynı miktarda selenyumu almak için.
That you chose, that you chose. We all that you chose, that you chose. We all.